Van Gürpınar'da bulunan kömür işletmemizi sizlere tanıtmak için beraber toplandık. Kömürümüzle alakalı, tesisimizle alakalı bilgilendirme yapacağız. Siz tesisi gezdiniz, gördünüz. Kömürümüz Türkiye'nin en önemli lignit yataklarından biri. Lignit kömür özelliğine sahip değerli bir maden. Kalorisi orijinal bazda 4500 kalori. Evsel anlamda bu kömür 5500 ile 6000 kaloriye kadar dayanmaktadır. Sayın Cumhurbaşkanımızın da işaret ettiği üzere yerli ve milli olması bizim için de çok önemli bir husus. Bu doğrultuda bütün Ar-Ge çalışmalarımızı tamamladık. Üretim planlarımızı gerçekleştirdik. Çok kısa bir süre içerisinde tam kapasiteyle önce ilimize, sonra bölgemize, sonra da ülkemize çok güzel bir yatırım kazandırmak için elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. İnşallah ileriki zamanda 2023 yılı içerisinde çok daha büyük rezervlerle karşınıza çıkacağız. Kömür Rusya'dan ithal ettiğimiz kömürün muadili, yeşil enerjiye sahip, yani %1 oranında kükürte sahip. Bu da çevre kirliliği bakımından çok önemli bir husus. Kömürün kalorisi zaten 4500 dedik, Türkiye standartlarının çok üzerinde. Tesiste yaklaşık şu an için 200 tane personel istihdam ediyoruz. 2023 yılında hedefimiz 500 personel iş arkadaşımız. Bunun yanında bölgenin ekonomisine çok önemli katkılar sunacak bir tesis. Böylelikle inşallah doğuda var olmayan, lignit yatağı olarak var olmayan bir tesisi bölgemize kazandıracağız. Bununla ilgili bütün çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İnşallah ileriki günlerde daha güzel projelerle, daha büyük yatırımlarla kapasitemizi arttıracağız. Vefa Grup olarak ürettiğimiz ocaktan getirdiğimiz tesise kadar bütün makine altyapı tamamen kendimize ait. Bütün iş makinaları, kamyonlar, finansmana olan zorluk, kalifiye elemana olan ihtiyaç ve bölgemizdeki işte mesleki yetersizliğe rağmen en büyük çaba ile biz bu işi bu şekilde arttırmaya devam edeceğiz. İstihdamı bilgili, deneyimli iş arkadaşları yetiştirerek oluşturacağız. Çünkü tesis büyük bir maden ocağı, büyük bir paketleme tesisi, eleme tesisi. Vasıfsız arkadaşlarımızı biz burada çalıştıramayız. Öncelikle iş eğitimi vereceğiz, yetiştireceğiz. Sonra inşallah devlete, millete hayırlı insanlar böylelikle kazandırmış olacağız. Ar-Ge çalışmalarımız 1,5 yıldır devam ediyor. Hala %60'lardayız. İnşallah 2023 yıl sonuna kadar tam bir rezerv açıklaması yapacağız ama şu anki tahmini rezervimiz maksimum düzeyde çalışsak bile 10 yıl boyunca yeterli kapasitede.
İnşallah en kısa zamanda Van'dan tutun ta ki İç Anadolu'ya kadar, Marmara'ya kadar kömür sevkiyatı olacak. Kömür Türkiye standartlarının çok üzerinde olduğu için özellikle sanayi bu kömüre çok büyük bir rağbet gösteriyor. Size gösterdik zaten, birimleri gösterdik. Kömürü zenginleştirip satacağımız için, yani belli bir kalorinin üzerine çıkartacağımız için her taraftan talep olacak.